Saç çıkmayan bölgelerde bile saç çıkaracaksınız. Bu kürü çok fazla kullanmayın çünkü çok etkili. Bir soğanı soyun, ardından küçük parçalara ayırın. Saçlar için soğan antimikrobiyal, anti-enflamatuar ve saç uzatma uyarıcı özelliklere sahiptir. Bu da onları saç bakım rutininize eklemek için ideal bir seçim haline getirir. Ayrıca soyulmuş ve yıkanmış beş diş sarımsak kullanacağız. Bunları dilimler halinde keseceğiz. Sarımsak saç derisine kan dolaşımını teşvik eder ve saçı uyarır. Antimikrobiyal ve antifungal aktiviteye sahiptir. Bu da kepek görünümünü azaltır ve ayrıca incelmeyi önlemek için saç lifini besler. Şimdi sarımsağı tüm soğanla birleştiriyoruz ve iki yüz mililitre zeytinyağı ekliyoruz. Kavanozumuzu bir tencereye aktarıyoruz ve iki su bardağı su ekliyoruz. on beş dakika bekletiyoruz. En iyi sonuçlar için bu yağı haftada üç kez uygulamanızı tavsiye ederim.